Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ülkemiz için çok önemli bir konudan, fay hatlarından bahsedeceğim. Türkiye, deprem riski yüksek bir ülke. Çünkü topraklarımızın altında fay hatları bulunuyor. Peki bu fay hatları nedir? Fay hatları, yer kabuğunda hareketli bölgelerdir. Bu hatlar boyunca enerji birikiyor ve bu enerji serbest kaldığında da depremler oluyor. Ülkemizdeki en önemli fay hatları ise Kuzey Anadolu Fay Hattı ve Doğu Anadolu Fay Hattı. Kuzey Anadolu Fay Hattı, İstanbul'un güneyinden geçerek Erzincan'a kadar uzanıyor. Doğu Anadolu Fay Hattı ise Van Gölü'nden başlayıp Hatay'a kadar uzuyor. Bu fay hatları tarih boyunca birçok büyük depreme neden oldu. Örneğin bin dokuz yüz doksan dokuzdaki Gölcük ve Düzce depremleri Kuzey Anadolu Fay Hattı'nda meydana geldi. iki bin yirmi üçteki Kahramanmaraş depremleri ise Doğu Anadolu Fay Hattı üzerinde gerçekleşti.